Şanlıurfa'da bombalı eylem hazırlığında olduğu iddia edilen bir kişi yakalandı. Yürekleri ağza getiren olay Haşimiye Meydanı'nda yaşandı. Polis ekipleri durumundan şüphelendikleri bir kişiyi takibe aldı. Takip edildiğini anlayan şüpheli elindeki poşeti atarak olay yerinden kaçmaya çalıştı. Kısa süreli kovalamaca sonucu şahıs yakalandı. Olay yerine sevk edilen çok sayıda polis ekibi yolu trafiğe kapatarak çevredekileri uzaklaştırdı.
Arkadaşlar,
Özel giyimli bomba imha ekipleri tarafından poşet incelendi, patlayıcı madde olduğu belirlendi. Çevre önlemi alındıktan sonra bomba kontrollü şekilde patlatıldı. Gözaltına alınan kişinin bombalı eylem hazırlığında olduğu öğrenildi.